One place, blocktube dot T V.
Salı öğleden sonrası. Saatler dört yirmiyi gösterirken piyasalarda ritim biraz daha hızlanmış durumda. Kaynağımız Bitcoin sistemine göre Rusya Merkez Bankası kripto para yatırımlarına yönelik uzun süredir uyguladığı katı kısıtlamaları gevşetmeye hazırlanıyor. Plana göre yüksek gelirli ve nitelikli yatırımcılar için kripto varlıklara erişimin önü daha kontrollü ama daha açık bir şekilde açılabilir. Yani Rusya tarafında tam yasak söylemi yerini daha seçici ve denetimli bir modele bırakıyor. Bu adım aslında şunu gösteriyor. Devletler kriptoyu yok saymak yerine nasıl yöneteceklerini öğrenmeye çalışıyor. Regülasyonla birlikte gelen bu tarz açılımlar blockchain tabanlı varlıkların küresel finans sisteminde kalıcı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Özellikle büyük ekonomilerden gelen her yumuşama sinyali piyasa psikolojisini doğrudan etkiliyor. Sence bu tarz kontrollü serbestlikler kriptoyu daha güvenli bir yere mi taşır, yoksa ruhundan bir şeyler mi götürür? Şimdi bu gündemi biraz arka plana alalım, tempoyu yükseltelim. BlockTube nokta F L'de ritim kaldığı yerden devam ediyor. Sırada seni koltuğunda tutmayacak bir parça var.
It started as an